Selamlar dostlar. Bir günlük aranın ardından tekrar sizlerle beraberiz. Dün video atamamıştım. Elde olmayan sebeplerden dolayı. Ve sonunda Wargaming'in insanlara artık attığı kazık mı diyelim? Yok canım, gayet normal bir şekilde etkinlik getiriyor adamlar mı diyelim. Ama M B T B tankı sizlerle arkadaşlar. Biliyorsunuz şarjörüne üç mermi alıyor fakat mermiler ikili ikili gidiyor arkadaşlar. Yani toplamda altı mermi almış oluyor. Normal mermisinin delişi iki yüz altmış dört yüz alfa arkadaşlar. Yani tek atışta delerse sekiz yüz vurabiliyorsunuz. Oldu üç yüz beş deliyor. Patlayıcısı ise altmış delip beş yüz on beş vuruyor arkadaşlar. Bakalım bu M B T ne menen bir tankmış. Şimdi bu maçla beraber göreceğiz. Görüyorsunuz Şarmil gibi çat çat ikisini birden atıyor. Ama dağılımdan dolayı anladığım kadarıyla denk getirmek zor. A M X elli B gibi zırhsız bir tank arkadaşlar. Bu arada onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu tankın üstünde çok oynadılar. Çok denemeler yaptılar. En son böyle şarjörlü biraz Foch B, biraz A M X elli B tarzı bir şey ortaya çıktı. Bakalım oyuna yansıması nasıl olacak, hep beraber deneyimleyeceğiz. Bir otuz tane kutu almayı düşünüyordum. Ama bazı arkadaşlarımızın bunu boykot ettiğini gördüm. İkili ikili sallıyor. Dolumda yakaladı T elli yediyi. iki iki daha vuruyor. Ve T elli yediyi garaja göndermeyi başarıyor. Onu anlatıyordum arkadaşlar. Bir otuz kutu almayı düşünüyordum ama bazı yayıncı arkadaşlarımızın e, yaşanan bu fahiş fiyat politikası, e, Wargaming'in aşırı para kazanma hırsı, e, oyuncuları resmen
Moving to cover your flank.
Sürekli etkinlik yığa yığa, sürekli kutu getire getire insanların hırslarının esiri olup para harcatmaya çalışmaları sonrası e, genel bir boykot ortamı gördüm ve e, bir yayıncı arkadaşınız olarak elimden geldiği kadar ben de destek vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben kendi adıma konuşacak olursam çok şükür durumum var, iki yüz otuz kutu da alırım istesem en pahalı gruptan, ama bunu öğrenci kardeşlerim de oynuyor bu oyunu. Bu oyunu asgari ücretle çalışan, çoluk çocuk okutan veya çoluğu çocuğu olan, sorumlulukları olan dostlarımız, arkadaşlarımız var, onlar oynuyor. Memur arkadaşlarımız var, onlar oynuyor. İşçi arkadaşlarımız var, emekliler var oynayan. Çünkü biliyorsunuz genelde bu oyunun yaş ortalaması biraz Türk oyuncular özelinde yüksek yaş ortalaması oynayanlar. Bu insanların hakkını savunmak adına kutu almamaya karar verdim. Ha, yeni gelen etkinlikten verdiği beleş kutularla bir şey yakalayabilirsek o da artık şansımıza, yakalayamazsak da çok da önemli değil yani. Biraz maç anlatımından ziyade dertleşme gibi oldu arkadaşlar bu kayıt ama hem dedim bir tankı görelim hep beraber, hem de konuşmak isteyip konuşamadıklarımızı bir konuşalım. Bu arada bir iki yayıncı arkadaşta şeyi gördüm. Arkadaşlar ee, kutularda gelen shift'ın bizim bildiğimiz o güçlü hayvani taretli olan shift'ı değil. Karıştırılıyor anladığım kadarıyla. Yani o shift'ın T doksan beş E altı. Bu gelen shift'ın M K altı arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız olayı yanlış anlamış. Ee, on seviyelerin içinde bana göre bu e, yani verilecek tankların içinde en değerlisi bence M T B bu tank. Çünkü ilk kez böyle özel bir şarjör yüklemeli bir on seviye tank çıktı. Biliyorsunuz Ş-, Şarmil vardı. Premium dokuz seviye light. Ama ağır tank özelinde, özelinde yani ilk kez böyle bir şarjör yüklemeli tank çıktı. Bir de geçen e, etkinlikle alakalı yaptığım videoda e, ben dedim ki Lessa'yla mı rekabet etmek istiyorlar falan. E, bazı yorumlar gördüm. Bazı e, sanıyorum bizim videoları da izleyen arkadaşlar gördüm. E, olayı dramatize etmeye gerek yok. Para kazanmaya çalışıyorlar sadece falan minvalinde yorumlar yapılmış.
Yani ben zaten kesinlikle Lesta'yla rekabet ediyorlar, onun için böyle bir şey var demedim yani. Bu da olabilir. Bu da bir etken olabilir arkadaşlar. Böyle acayip tankların gelmesi anlamında söyledim. Pek anlaşılmamış herhalde. Onu da söylemiş olayım. Bu arada dostumuz üç kill yedi bin sekiz yüz on yedi hasara geldi. Bugün bu videodan sonra arkadaşlar e, sıcağı sıcağına atıyorum videoları. Sabah çekiyorum. E, bulabilirsem Shift'ın maçı ve diğer yeni gelen tankların maçlarını bulabilirsem yayınlayacağım. En azından bir üç tankın videosu olur. E, Shift'ın M K altı, e, neydi onun adı ve Vercingetorix miydi neydi? O bulursam o olabilir. dokuz seviyelerden olabilir. Ee, Panzernik tankı falan olabilir. Bulursam yayınlayacağım onları, bilginiz olsun. Dolumu bitmek üzere. sekiz bin altı yüz elli altı hasar, altı kille maçı bitiriyor arkadaşlar. Şekilli bir de poz veriyor kardeşimiz. Ee, tank özelinde şunu söyleyebilirim arkadaşlar. A M X elli B'yi nasıl oynuyorsanız öyle oynamanız gereken bir tank. Ee, zırhı olmadığı için, yani pek sektirme şansınızın olmadığı için genelde böyle kaçak göçek atış yap kaç, atış yap kaç şeklinde oynanması gerekiyor. Ee, bakalım oyuna bir renk katabilecek mi? Bayağı bir çalkantılı oldu gelişi. Maç sonuçlarına bir bakalım. Tankası geliyor maşallah alıyor. Yüksek kalibre ve Top Gun madalyaları geliyor. sekiz bin altı yüz elli altı hasar, altı kill, bin dört yüz otuz dokuz baz deneyim almış. otuz dört atışın yirmi sekiz isabetli, yirmi beşi doğrudan delmiş arkadaşlar. M T B'nin ilk kaydı böyle. Vatana millete hayırlı olsun. Şimdi diğer videolara geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.